Anadolu'nun Lezzetleri.
Ayşe Devir Marmarisliyim. Marmaris'te doğdum, büyüdüm. Balık ekşilemesi. Onu da şimdi şöyle yapalım. Balığı kızartırız. Ondan sonra kızarttıktan sonra onu bir tepsiye çıkarız. Tenceresinde biraz un kavururuz. Onu kavurduktan sonra kıpkırmızı oldu mu içine limon sıkarız. Yağ koyarız biraz da. Sarımsak döveriz. Toz pul biberi koyarız. Ondan sonra onları bir kaynatır. Üstünden döker. Azıcık balığı da içine koyar. Şıkır şıkır kaynadım. Ondan sonra buğulama olur. Ekşileme. Buğulamasını da kızartıyoruz. Soğanını, domatesini, salçasını ayrı bir tencerede kavururuz, güzel öldürürüz. O ölgün renge gelince, kırmızı renge gelince balığın içlerine birer kaşık kaşık koyarız. Üstünden de gerisi kalanını serperiz. Ondan sonra salçasını, suyunu koyarız. Bir de sarımsak döver, ezeriz, üstünden koyarız. Onu da şıkır şıkır kaynadım. O kendi piştiği zaman puruşur. Allah öyle suyu fazla olmayacak. Üstünü gör, görmez. O zaman o da pişmiştir, indiririz. O da çok güzel olur.
Anadolu'nun Lezzetleri.